Uluslararası Tarımsal Üreticiler Federasyonu İFAB tarafından 1984 yılında 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü ilan edildi. Bugün bazı ülkelerde ve ülkemizde çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Bugün vesilesiyle Türkiye Ziraat Odaları Birliği ve Ziraat Odaları olarak sektörle ilgili görüşlerimizi ve beklentilerimizi kamuoyuyla paylaşıyoruz. Halihazırda tarım sektörünün en büyük problemi girdi maliyetlerinin yüksekliğidir. Girdi fiyat endeksi ile üretici fiyat endeksi arasındaki fark açıldı. Girdi fiyatlarının yüksekliği üretimi olumsuz etkilemekte, üreticilerimiz daha az girdi kullanmaktadır. Örneğin geçen senenin son çeyreğinde ve bu senenin ilk çeyreğinde taban ve üst gübre kullanımında azalma olduğunu tespit ettik. Üreticilerimiz geçmiş yıllara nazaran daha az gübre kullandılar. Bu durum bütün ürünleri etkilemekle beraber buğday, arpa gibi hubbat ve bakliyat ürünlerinin üretimini olumsuz etkileyecektir. Gübre fiyatları son bir yılda %300'lere varan oranlarda zamlandı. Mazot fiyatları %239, yem fiyatları ise %130'un üzerinde zam gördü. Bu durum sektör açısından sürdürülebilir değildir. Ülkemizin gıda ihtiyacını ithalatla karşılama imkanı yoktur. İnsanımızı doyurmak için çiftçilerimiz üretmek zorundadır. Dünyada ve ülkemizde en büyük enflasyon kalemi gıdadır. İnsanlar pahalı olduğu için gıdaya ulaşmakta zorluk çekmekte, bu da kıtlık algısı yaratmaktadır. Tarımsal hasıla yönünden Avrupa'da birinci, dünyada ilk 7 arasında olduğumuzu ifade ediyoruz. Bu ülkenin tarımsal potansiyeline bu gıda fiyatları yakışmıyor. Hem üreticimizi hem de tüketicimizi bu tablo memnun etmiyor. Bu ülkede gıda ürünlerindeki pahalılık kıtlık algısı yaratmasın. Tarımsal potansiyelimizi harekete geçirmeliyiz.